Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte kahraman dünyası. Herkes craft yapıyor. Emirhan CTN diye birisini gördüm. O adası yapıyor. Ben de dünyası. Herkesten farklı olacağım ama. İsminden de mütevellit. Ne anlama geldiğini bilmiyorum. Yani isminden de belli olduğuna göre büyü, yani büyü diyorum hala. Süper kahramanlar var. Klasiktir, severiz. Glowing Ores modumuz var. Çanta falan var. Tabi bayağı deri lazım çantalar için. Upgrade'ler falan var ama onlar için de bayağı lazım. Tabii bir ağaç bulabilirsem. Kill çekeceğim önce ya. Şuradan hilelere izin verelim de. Kill çekeceğim. Kıl yazma. Kill. Zbap. Şimdi şuradan yürüyoruz. Heh. Şurada çıkmalı. Ters cim kesin ha. Kesin ters cim. Şurada bir yerde. Bak tahmin edeyim ya şurada ya şurada. O tarafta değil bak. Şu tarafta değil mi? Ana nerede lan benim? Ben bir köyü bulup geliyorum. Bir dakika. Arkadaşlar buldum. Bakın. Yani köy olduğunu biliyorum bu seed'de, başka bir şey bilmiyorum. Köy değişime geliyor. Direkt demir golemi keserek başlarız. Bir balta yapacağım direkt. Tabii önce köyü gezeyim. Belki demirci çıkar. Bir balta ver. Tamam. İnşallah demirci vardır. Ben sizi çantaları göstereyim. Buradan gösteremiyorum. O zaman şöyle yapmalıyız. Ana mod çalışmıyor mu? Aa. Hayda dur, çık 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 çık. Çık, niye çalışmıyor oğlum bu? Dur. Etkin. Nasıl yani? Bir sürü mod ekledik. Neyse, Glowing Ores. True Bed Quick RT Roleplay işte. Day Survivor.
Gregstone adam. Anotte Fruitte Adone Add-on. Bunu ekledik. Bir de kıyak. Tamam. Şimdi olmalı. Ciddi misin? TP ile istediğimiz yere gidebiliyormuşuz arkadaşlar. Yani dalga geçiyor galiba. Yes. Bu yıldır. Bakalım. Bu ne? Burası niye kırık oğlum? Şimdi. Bakalım çantalara. Heh. Bu dümdüz çanta. Renkli versiyonları var. Böyle hayvanlıları var. Kedili yaparım büyük ihtimal. Bu ya bu ya tekir kedi. Baksana tipe bak. Bak. Bak yerim seni. Bak. Bu kadar alanı var. Upgrade de koyabiliyoruz. Başka bir de böyle bal kabağıyla Lurix var. Bu ikisi var burada. Böyle. Her şey oluyor. Diyelim bal kabağı çantasını istiyorsun. Böyle çantayı alıp envanterinin üst köşesine falan koyduğunda evet, sırtına geliyor bak. Çok güzel. Devam. Hemen hayatta kalmaya geri geçelim. Size soru soracağım. Yani yorumlarda lütfen konuşalım. Ev yapacağım zaman yaratıcı kullanmama izin var mı? <laughs> Aa, yün mü yapılıyor bunlar? Oğlum o zaman ben ikisinden de yaparım. Zaten bu gri yün. Biri de beyaz. Ay çok güzel. Kedicik. Zıbapke. Oha, o ne? Allah! Demirci, demir, demir, demirci, demir, demir. Hiç bakmayacağım. Sürpriz olsun içinden çıkanlar.
Hadi. Ya oğlum ben 3 tane bakır mızrağı ne yapayım? Oha. 9 tane şey ne lan? Abicim sen bunu da al. Dur senin için geleceğim. Buraya gidiyorum. Ya da şuraya döneyim. İlla buraya geliriz. Seni öldürsem mi? Neyse dur şuraya gideyim. İçimde kaldı. Hop. Evet. Hadi lan. İkinci de. Abi bir şey yok. Ne bakıyorsun ya? Bir şey yok. 3 elmas. Üf diyorum. Dur yazık olmasın adamı. Kapatayım. Bir elmas kazma, bir elmas bal. Yok. Elmas kazma, 2 tane de demir. Ay demir kazma işte ama. Vuramadım bir tane daha. Ne oldu, ne oldu? Ne kudum. Dur. Şimdi düşelim aşağı. Aman ha. Bence demir goleme daha fazla hasar veriyor kazmaya. Çünkü bu eleman demir yani. Üf, demir set çektim direkt oğlum ben. Zbap ki. Tık. Şimdi hemen sana bakalım bir de. Seton, reportum, request item. Request item ne lan? Ha, istediğimiz eşya isteyebiliyor muyuz? Piçlik değil mi lan? Obsidyen istiyor. Şaka şaka. Taş tuğla. 128 tane. 330 tamam oğlum. Fark etmez yani bana. Bir tane kılıç. Bedrock oynuyoruz malum. Şöyle. Zbap. Tamam. Tahta var mı? Yeterli tahtayı bulduğumda bir çakacağım bakayım. Zaten zombiler her türlü spawn oluyor. Ver şunu. Bir kalkan da çakalım. Süper kahramanları yaptığımızda zaten gerek olmayacak kalkana malkana. Neden acaba?
Deri. Deri. Yeah. Oğlum bir dur ya. Yemek. Köyleri böyle yağmalamayan bizden değildir aga. Ben bu yünleri de çalarım ha. Şurada yünler var ya kenarda amına koyayım. Abi gelsene sen ya. Gelsene. Oğlum. İlla böyle mi yapıyorum amına kodum? Ya gelsene birader içeri. Heh. Şöyle. Tamam. Zombiler giremez ki. Oğlum dur lan. Girmesinler. Ben dışarı çıkamayacağım o bak. Yatak. İlk günden böyle sokak serserisi gibi gezeceğiz mecbur. Ay. Allah. Parkur. Hop. <laughs> Hop. Zıbop. Ay ya yetişemedik. Zıbop zıbop. Oğlum kolum hareket ediyor değil mi? Oğlum animasyon niye yok? Ama elimde bir şey olduğunda, yok elimde bir şey olduğunda da aynı. Neyse. Kardeşim sen de 330 saniyeden fazlası olmuştur artık yani garanti. Hadi. Vereceksin şu tuğlaları da kale yapak. <laughs> Yünleri çalmaya gidiyorum. Aa, uf, tam su kovası yapmalık. Ben de su kovası yap diyor ya.
İlk hangi karakteri yapmalıyım bilmiyorum. Ay, çok tatlı. <clears throat> Şimdi seni tamam. Umursamazsan böyle olur amına kodum. Çanta olursun böyle umursamazsan. Şimdi kaç istiyordun? Annem aksolot da yapılıyor. 1, 2. Bak. 2. 2 deri 2 iple yapabiliyoruz. Şu an bunu da yapabiliyorum, bunu da, bunu da. Niye hepsini yapabiliyorum bunu? Yakında kırık portal var mı lan? Dur lan, Java oynamıyorum bunu. Bizim deli köylüyü hallettik, çaktırmayın. Köyün delisi yok artık. Oh. Sen ne satıyorsun ki? Ya senden satın... Aha. Bunu seçeceğiz şimdi. Aha aldım lan. <laughs> Of. Kıyak. Evet arkadaşlar, artık gezenti hayat bitti. Swap. Swap, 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 swap. Bam, bam, zing. 51 ekmek. Yerus. Acıktım. Bu bölüm yapmak istediğim tam birader çık. Allah Allah, ne bekliyorsun içeriden? Sapık var. Sapık var, yetişin komşulara. Bak şimdi. Bunu aldım. O dümdüz burada ısıtılmış var. Kıyak. Bunu yapacaktım. Ver. Oo. Oo, maden eritme ocağı. Sen ne satıyorsun lan, ona göre kıracağım bunu bakayım. Siktir et. Full demir zırhım zaten.
Full demir zırh olunca bizim zırhçı köylüyü siktir ediş olur gibi. Zıbap zıbap zıbap. Madene inmeliyim. Maden bulup geliyorum. Buldum. Ama bir tık zordu. Şurada şunu zaten tek gelme amacım bir tane senden ha. Şimdi. Ay Creeper merhaba. Suyu verin amına koyayım, suyu verin suyu. Ben envanteri koyuyor açık oynarım aga. Ver lan şunu artık amına koyayım. Lan. Kick. Kick'te canlı yayın açacağım bak senin sayende birader. Ya bak. Oh be. Ayağım kaydı. Ana baba günü. Onu sikim. Lan niye eğilmeyi bıraktı bu geri? Üf, nasıl geçiriyor? Sağ ol Creeper. Ama şimdi değil. Gel gel amına kodum. Ana baba günüydü burası en son amına koyayım. Oğlum sen mi çağırdın lan bu futbolcuyu amık? Woohoo! Sür slime. Bakayım ne kadar oldu. 10 tane. Oh. Kıyak. <laughs> 11. Ver bunu. Gojo Ezvin bu arada. Gojo Ezvin win aldı bu arada Sukuna'yı. Herkes biliyor ki Sukuna savaşın ortasında yardım et Mahoraga diye bağırdı.
Herkes biliyor. Şimdi Mahoraga sonradan güçsüz düşmüş Sukuna'yı öldürüyor ve bu savaşın kazananı Mahoraga oluyor değil mi böyle? Çok pis ters köşe olurdum ha. Oyunun, animenin en güçlü karakteri, ana karakter. Bu ne lan? Lavda yanmama verdi birader. Olur. Onu sikeyim. Uf. Ölüyordum amına. Sikik. Sikik. Mahoraga yardım et. Lan adam beni kill. Şimdi yapacağım teknik diğer hepsinden güçlü olacak. Yardım et Mahoraga. Cry bunu kırmayacağım tabii ki. Oradaki obsidyen diyorum. Yine size yapalım lan bunu. Aa, demir lazım. Madendeyiz ama. Bak tahmin edeyim çakıl çıkacak. Göt olduk. Oğlum öleceğim lan. Siktir. Siktir. Bu bir. Hı? İlla bana vurması mı gerek ya? Şurada adam var iki tane amına. Tamam. Onları sikim. Onları sikim. Gel lan kik. Şimdi senin amına koydum onu. Bedrock iskeletisin diye öldürmeyeceğim mi sandın? Sikik. Ya zombi bir dursun. Sikiyorum beni zaten senin demek. Seni öldürmen hayır. Ya gel amına koduğum Enderman'i. Ah. Lan. Oğlum bırak bırak sen bırak tutturmaya çalıştın da o. Geri zekalı.
Bizim Endo nerede lan Endo? N'Golo N'Golo Kante. Tırlar dünyayı bir saatte. N'Golo N'Golo Kante. Gel gel. Gel gel amına kodum. Tutturdu. Tutturdu. Ya. Ya. İki tane vurdum, bir tanesi kritik anasını satayım. Sen hiç tutturamıyorsun. Hatta kaçıyor eleman senin yüzünden. Za. Of. Ölüyordum lan. Anasını satayım, şu yandaki eleman olmasa var ya, şunun çıkarttığı, bunun çıkarttığı var ya. Olmasa anasını satayım 2 dakikada öldürecektik. Enderman bizi 2 dakikada öldürüyordu. Sağ ol ya, ikide bir ışınlanıyor Enderman senin sayende amına kodum. Adamın özelliğini açıyor ya. Resmen adama bunu yani resmen bunu komutu veriyorsun. Yani sadece o gri zümrüte benzer O elmas. AI olsaydı benim yerime galiba daha çok izlenirdi videolarım. Yapacak bir şey yok be. Neyse. Zaten herhangi birisi olsa benim videolarım yerine daha çok izlenirdi, orası ayrı ama. Çünkü ben videosu izlenecek türden birisi değilim. Bu bölümlük bu kadar olsun. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Görüşürüz. Bay bay.